Kentsel dönüşüme itiraz eden kat malikinin hemen dairesi satılabilir, elindeki dairesinden de olabilir.
Kentsel dönüşümde her şey değişti.
Daha önceki yönetmelikte taraflar bir araya gelip toplantı yaparak bu süreci başlatıyordu. Ama maalesef toplanılma sağlanmıyordu. Ondan sonra 50+1 salt çoğunluk çıkmıştı. Orada da süreçte kaos yaşandı. Birçok malik bu süreci doğru anlamda yönetemedi.
İşte yeni düzenleme tam da bu noktada yaşanan mağduriyeti ortadan kaldıracak.
Kentsel dönüşümde kritik bir döneme girildi. Riskli binalar için karar alma ve yıkım süreçleri hızlandırıldı. Artık yalnızca bir hak sahibi bile başvurduğunda süreç başlamış olacak.
Söz konusu parsel üzerinde yeniden yapılaşma başta olmak üzere birçok farklı işletmede kat maliklerinin salt çoğunluk kararıyla hareket edilecek.
Bu sürece karşıysanız ya da toplantılara katılmadıysanız burada yeni yayınlanan düzenleme devreye giriyor.
Söz konusu arsa payları rayiç bedel altına düşmemek şartıyla açık artırmayla satışa çıkarılabilecek. Bu konuda öncelikse diğer paydaş vatandaşlara verilecek.
Hissesini ilk önce binadakiler, daha sonra ikinci şahıslar, ikinci şahıslar almazsa da devlet bu hakkı alabiliyor. Zemin sağlam değilse yapılan kentsel dönüşümde burada da aynı parsel, aynı metrekare olmak üzere size yeni bir parsel tavsiye ediliyor ya da oraya yönlendiriliyorsunuz.
Öte yandan riskli arsaların bitişik halde bulunan boş parsellerle birleştirilme işlemlerine ilişkin oy birliği zorunluluğuysa devam edecek. Bu kapsamda söz konusu birleştirme işlemi için tüm maliklerin tek tek onay vermesi gerekecek. Bu maddeyle boş parsel sahiplerinin hakları da korunmuş olacak.